Dün akşam İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay önümüzdeki günlerde gerçekleştirilecek İzmir Enternasyonal Fuarı ile ilgili bir basın toplantısı düzenledi. Bu basın toplantısında çok manidar sözler söyledi, çok önemli sözler söyledi. Dedi ki kentte uyuyan dinamikler var. Bu kentin uyuyan bu dinamikleri harekete geçmeli ve kente sahip çıkma, kentin gelişimi anlamında devreye girmeliler. Bu iş sadece Büyükşehir Belediyesi ile olmaz. Söz verip İzmir'e katkı konusunda şu an kendini saklayanlar, gizleyenler var dedi ve İzmir iş dünyasına da ağır eleştirilerde bulundu. Dedi ki İzmir'de kazanacaksınız, İzmir'de zengin olacaksınız, sonra da İzmir'e katkı vermeyeceğim, İzmirli'ye sahip çıkmayacağım diyeceksiniz. Bu böyle bir şey olamaz dedi. Kendilerinin bile bırakın fuarla ilgili sponsorluk almayı, stand açmaları için bile bazı İzmir'in köklü firmaların ile temasa geçmek istediklerini ama randevu bile alamadıklarını söyledi. E tabii ki yani İzmir'de toplumsal ve kültürel anlamda etkinliklere sahip çıkan büyük firmalar da var. İşte bunlardan biri Yaşar ailesi, rahmetli Selçuk Yaşar zamanından başlayan bir ailenin kentin kurumsal e, kültürel yapısına sunduğu katkı var. İkincisi işte Arkas ailesi, Lucien Arkas Yönetim Kurulu Başkanı Arkas Holding'de açtığı kültür ve sanat merkezleri ortada. Bu şehrin kültürüne, sanatına yaptığı katkı ortada. İşte Folkart var. Fuarın da ana sponsoru. Dün Cemil Tugay ile birlikte Folkart Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Sancak da toplantıya katılmıştı. İşte fuarın ana sponsoru, işte çok önemli sergilerin sponsoru, işte bir Atatürk Müzesi kuracağız diye de bir açıklaması var Mesut Sancak'ın. Belli başlı böyle firmalar var ama İzmir'de parası olan, gerçekten bu kentte zengin olmuş insanların bu kente hiçbir sosyal ve kültürel katkıda bulunmadığı da bir gerçek. Bunu tüm iş dünyasına sorsanız zaten söylerler. Böyle insanlar var. Cemil Tugay'ın bu açıklaması bizce son derece önemli ve doğru. İzmirli iş insanları, yani bunu herkesi katmıyoruz tabii ki ama İzmir'de daha fazla İzmir'e katkı konusunda inisiyatif almaları gerekiyor. İzmir'in el birliğiyle dedik ya en baştaki videomuzda, kabus gibi günlerden kurtulması için İzmir iş dünyasının da bir şekilde şehrin dinamiği olarak devreye girmesi gerekiyor.